Evet Hande, ben de görüyorum. Her tarafta biz varız. Her tarafta bu arada işsizliğin çıkması, daha doğrusu tarım dışı istihdamında iyi gelmesi konuşuluyor. Ama hakikaten iyi mi geldi Ataman Bey? Conference Board'dan Ataman Özyıldırım'la birlikteyiz burada. Bu arada onu da söyleyeyim. Çünkü beklentiler yüksekti. Bloomberg ekonomistleri 206 bin, Wall Street Journal ekonomisti 216 bin bekliyorlardı.
Evet.
192 binlik bir tarım dışı istihdama piyasalar yeşillerle reaksiyon gösteriyorlar. Yani bu iyi bir haber mi? Ve neden?
Aslında sonuçta sabah öğrendiğimize göre 192 bin yeni iş yaratıldı Mart ayında. Bu dediğiniz gibi beklentilerden biraz düşük bir rakam. Ama genel trende baktığımızda trendin yükselerek devam ettiğini gösteriyor. Yani istihdam piyasalarında genellikle sağlıklı bir ortam var. Ve geçtiğimiz kış aylarının etkisi geçici oluyor gibi görünüyor.
O zaman Amerikan ekonomisi kış uykusundan uyanıyor mu? <laughs> Diyebilir miyiz bunu?
Belki öyle diyebiliriz. Evet, kışın etkisini geride bırakıyoruz ve alttan gelen bu yükseliş trendi devam ediyor. Önümüzdeki, yani bu yılın ikinci yarısındaki milli gelir artışının yükselmesi devam edecek gibi görünüyor.
Peki şimdi kış uykusu uyanıyor, hani şaka bir yana, fakat özellikle bu istihdam rakamında göze çarpan, mutlu eden ekonomistleri ve piyasacıları ne? Çünkü biraz önce Wall Street Journal'da diyor ki her sektörde işe alınmalar artmış. Peki işsizlik neden arttı bu arada?
Şimdi her sektörde işin artması tabii iyi bir şey. Bu büyümenin yaygın olduğunu gösteriyor bize ki sağlıklı dememiz bir parça bundan.
Yani geçen ay artmayan sektörler de mi artmış? Aradaki fark nedir?
Yani bütün detayları görmedim aslında ama bu yaygın bir artış olması istihdam piyasası ve Amerikan ekonomisi için olumlu bir gelişme. Bu geçtiğimiz 6 aydır ya da 12 aydır gelen düzelmenin de devamlı olacağını gösteriyor bize.
Bir ortalamada yukarı çıkış var diyorsunuz.
Genel olarak bir yukarı çıkış var. Mesela tüketici güveni endeksimize baktığımızda güncel ortam belki o kadar parlak görünmüyor tüketiciler açısından ama beklentilerinde bir artış var. Aynı şekilde diğer öncü göstergelere baktığımızda da trend genellikle artış gösteriyor. Ve sırf bu iş piyasalarının öncü göstergelerine de baktığımızda genel olarak bir yaygın düzelme var.
İş piyasalarının öncü göstergeleri.
Evet, Employment Trend Index diyoruz.
Onu açabilir misiniz?
Şimdi öncü göstergeler önümüzdeki 3 ila 6 ay içindeki artış olup olmayacağını ya da ekonominin yön değiştirip değiştirmeyeceğini gösteriyor bize. Bunlar genelde aylık verilerden yaratılıyor. İstihdam piyasasının öncü göstergeleri dediğimiz zaman sadece bu istihdam piyasasının ile ilgili olanlar, yani bu 192 binlik artışa etki gösteren verilere bakaraktan bir araya getirdiğimiz bir endeks bu.
Ve şu anki durum o endeksin yukarı yönlü diyorsunuz.
Evet, yukarıya doğru gidiyor.
Peki onun dışında işsizlik sigortası başvuruları, genel trend düşüş, onun etkisi nasıl? Çünkü elinizde notlarla gelmişsiniz zaten, Conference Board'un raporunu da aldık bu sabah itibariyle, hemen istihdam raporlarını Kathy Postancık yazmış. Zannedersem siz overall picture dediğimiz bütün tabloya bakıyorsunuz. O tablonun içinde neler var?
Evet, dün işsizlik sigortası başvuruları sayısı geldi. Bu haftalık bir sayı, onun için çok biraz oynak bir şey. Fakat burada da aylık trende baktığımız zaman çok kötü bir düşüş yok. Yani artış yok. Genel anlamda bu istihdamdaki trendleri yani
Ama bazı ekonomistler etkilemiyor diyor tarım dışı istihdamı.
aslında etkileyen faktörlerden bir tanesi. Onun için bizim endekste de kullanıyoruz.
Sizin endekse kullanılıyor.
Evet, öyle görünüyor.
Peki faiz artışları değil mi? Herkes konuşuyor şimdi bu istihdamı da göz önüne alarak, değil mi? İstihdam şimdi parlak geldi. Yellen ne dedi? İşsizlik belli bir yere gelirse ama onun dışında ortalama ücret, ona da bakmamız lazım. Ona bakmamız lazım diyor. Perakende satışı, imalata bakmamız lazım diyor ki faiz oranlarını işte Bullard söyledi, Lockhart söyledi, 2015'in ikinci yarısı veya birinci çeyrek. Sizin öngörünüz nedir faiz oranları ile ilgili?
Evet. Şimdi istihdamın sağlıklı bir biçimde artması ekonominin tabii dayanıklılığını gösteriyor.
Artışıyla alakalı.
İlk başta işte işsizlik oranı 6.5'e geldiğinde faizleri artıracağız diyorlardı. Fakat bundan bir parça geri çekildiler. Çünkü istihdam piyasalarına baktığınızda tek bir numaraya bakmak o kadar yeterli olmuyor. Yani işsizliğin süresi önemli, yeni yaratılan işin nitelikleri önemli. Ve eğer bu artışlar önümüzdeki aylarda devam ederse, Nisan ve Haziran'da 180 binin üstünde artış gelirse yavaş yavaş bu işsizlik oranında da iniş başlayacaktır. Ve herhalde 2015 başlarında falan %6'ya inme imkanı var.
O yüzden faiz oranlarını da 2015'te mi artırırlar diyorsunuz?
Büyük ihtimalle ekonominin sağlığı ve milli gelirin artış düzeyi arttıkça, düzeldikçe ve de bu işsizlik oranı indikçe ikisine de bakacaklar, değil mi? Ve sonuçta 2015 başında bu faizleri arttırmaya doğru yönelmeleri
Conference Board'un öngörüsü 2015 başı diyorsunuz.
2015 başında başlayacaklar buna.
Siz daha erkencisiniz. Lockert'tan, Bullard'dan ve Yellen'dan o zaman. Ama faiz oranlarının artışı 2015 gibi bekleniyor.
Ama tabii bunda önemli olan milli gelir artışının sürmesi.
Haklısınız. Milli gelir artışı. Ve sürecek mi sizce sizin trendinize göre?
Bu yılın sonunda %3'e çıkma ihtimali var.
Çıkmasını bekliyorsunuz.
Onu bekliyoruz.
Bunlar sizin rakamlarınız. Çok teşekkür ediyoruz.
Evet.
Conference Board'un beklentilerini, rakamlarını, öngörülerini de bizimle paylaştınız. Tekrar sizi alacağız stüdyomuza diyorum ve sözü tekrar size İstanbul'a veriyorum Hande.